Bugün buraya bir teşekkür konuşması yapmaya gelmeyi isterdik. Fakat biz hala bu meydanlarda hak arıyoruz. Biz bu ülkenin nitelikli, donanımlı, yıllarını eğitime adamış gerçek öğretmenleriyiz. K P S S'de alın teriyle yüksek puanlar almış, gece gündüz çalışan ama ne yazık ki sistemin dışına atılmış bir nesiliz. Bugün sınıflarda öğretmenlik diploması olmayan mezunlar var. Veterinerlik mezunu, at bakımı eğitimi almış biri sınıfa girerken eğitim fakültesi mezunu öğretmenler haksız yere dışarıda bekletiliyor. Bu artık sadece mağduriyet değil, bilinçli bir yok saymadır. Bu sistemde adalet yoksa çöküş kaçınılmazdır. Branş dağılımı da, kontenjan da uygulanan politikalarda adaletsizlikle dolu. Tarih yirmi sekiz kişiyle, edebiyat yirmi dokuz kişiyle, biyoloji yirmi yedi, kimya kırk bir kişiyle mi ihya olacak? Binlerce mezun varken bu neyin tasarrufu, bu neyin kıyımı? Sayın Bakan, biz sizden sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. K P S S ile elde ettiğimiz, alın terimizle hak ettiğimiz kadroları talep ediyoruz. Bu ülkenin eğitim sistemi çökerse sorumlusu biz değil, siz olacaksınız. Ve buradan açıkça ilan ediyoruz. iki bin yirmi dört K P S S puanıyla en az ücretli öğretmen kadar öğretmen ek atama yapılsın. Adalet yerini bulsun. Bu ses sadece bizim değil. Bu ses Türkiye'nin dört bir yanında geleceği çalınan öğretmenlerin sesi. Bu ses çocuklarımızın geleceği ve biz bu sesi her yerde, her zaman, her zeminde duyurmaya devam edeceğiz. Sayın yetkililer, artık bizi görmezden gelmeyin. Artık eğitimdeki gerçek ihtiyacı kabul edin. Artık bu ülkenin öğretmenine hak ettiği değeri verin. Unutmayın, eğitim bir lütufla değil, adaletle yürütülür ve bizler de yalnızca adil bir ek atama istiyoruz.